Elazığ'a gelen MHP Elazığ Milletvekili adayları parti binası önünde toplanan vatandaşlara hitap etti. MHP Elazığ Milletvekili adayları adına kürsüye çıkan MHP Milletvekili adayı Mehmet Karaca, Elazığ'da çok önemli bir seçime girdiklerini ve Elazığ'ın MHP'de buluşacağını söyledi.
Elazığ'ın gururuyla oynanmış, iradesi çiğnenmiş, Elazığ'ın çocuklarına itibar edilmemiş, bu şehirdeki 600 bin insanla dalga geçilmiştir. Bu seçim Elazığ'ın onurunun seçimidir. Bu seçim Elazığ'ın gururunun seçimidir. Değerli hemşerilerim, biz Elazığlıyız. Çaket giymeyi severiz. Yeri gelir kolumuza da atarız. Arada yeri gelir omuzumuza da atarız. Ama biz birilerinin Elazığ'ı hiçe sayarak gönderdikleri ceketleri sırtımıza alıp Ankara'ya taşımayız.
Elazığ'ın kapı arkası bir askı olmadığını belirten Mehmet Karaca, bu şehir kendine yapılan haksızlıkları unutmayacaktır dedi.
Elazığ vestiyer değildir. Elazığ kapı arkası askısı hiç değildir. Hadi diyelim Elazığ'da aday bulamadınız. Tamam. Elazığlıları sevmiyorsunuz. Elazığ'ı adam yerine koymuyorsunuz. Ama bu şehirde yaşayan binlerce Bingöllü kardeşlerimiz, Tuncelili, Diyarbakırlı kardeşlerimiz var. Bari onlardan birini aday gösterseydiniz. Yahu Allah'tan korkun. Giresun nere, Elazığ nere? En büyük saygısızlık size yapıldı. Bu iş size düşüyor artık. Artık bu seçim bahanelerin seçimi değil, Elazığ'ın vicdanının seçimi olacaktır. Bu şehir kendisine yapılan haksızlıkları unutmayacaktır. Unutmadığını da 7 Haziran'da gösterecektir. Biz işte bunları unutturmamak üzere bir ekip olarak burada karşınızdayız. Biz bu şehrin irfanının ve vicdanının hem şahidi hem varisiyiz.
Mehmet Karaca'nın konuşmasının ardından mikrofonun başına MHP Elazığ 1. Sıra Milletvekili adayı Yavuz Temizer geçti. Milletvekili adayı Temizer vatandaşlara seçim şarkısı söyleyerek hitap etti.
Ocaklarımızın bir türküsü vardı 2011'de Sayın Genel Başkanımıza ceketini çıkarttırmıştı. Şimdi ona bir nakarat ekleyip bitirelim. Ve diyorum ki vallahi olacak, billahi olacak, MHP bu sefer iktidar olacak. Vallahi olacak, billahi olacak, Devlet Bey bu sene başbakan olacak. Allah'a emanet olun.